Dünya Bankası ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ortaklığında Türkiye Karbon Piyasası Geliştirme Projesi başlatıldı. Projenin tanıtımı Ankara'da İller Bankası sosyal tesislerinde tanıtıldı. Proje çerçevesinde ulusal emisyon noktasında ticaret sisteminin daha sağlam temellere oturtulması planlanıyor. Ayrıca projenin düşük karbonlu ve rekabetçi bir ekonomiye geçişe katkı sağlaması da amaçlanıyor. Karbon fiyatlamada ise yeni bir yol haritası oluşturacak. Ulusal karbon fiyatlandırma araçları ile düşük karbonlu kalkınma çalışmalarının desteklenmesi hedefleniyor. Projenin genel amaçları arasında iki bin elli üç net sıfır emisyon hedeflerine de katkı sağlaması hedefleniyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki burada yaptığı konuşmada sıfır atık, sıfır emisyon, iklim değişikliği ve yeşil varlık konularının önemini ifade etti. altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremleri de hatırlatan Bakan Özhaseki şunları kaydetti.
dört bin üç yüz otuz üç köyde köy evi yapıyoruz. Kimisinde yirmi, kimisinde otuz, kimisinde yetmiş, yüz gibi rakamlarda yıkılmış olan köy evlerimizi çelik karkastan depreme daha dayanıklı, daha dirençli bir şekilde yapmaya devam ediyoruz. Önemli bir konu iklim değişikliği. Bu konuda da ülkemizi iklim değişikliğinin meydana getireceği bir takım hasarlardan, kötülüklerden, zorluklardan korumak için de gayret ediyoruz. Son bir iki yılda bile dikkat edecek olursanız Karadeniz'de meydana gelen seller, ülkemizin güneyinde, batısında meydana gelen yangınlar, heyelan tehlikesi, kuraklık gibi benzer iklim değişikliğinin meydana getirmiş olduğu hasarları hep birlikte izliyoruz.